Tamamdır. Angel güle güle kardeşim.
Ahead.
Canı bir abi.
Şöyle yer misin? Elveda. Lobiye
Helal.
Ay.
selamlar kardeşim.
Oo aynen.
Herkese merhaba arkadaşlar. Yeni bir PUBG Mobile bölümüne hepiniz hoş geldiniz. Bugün Bootcamp'e doğru iniş yapıyorum arkadaşlar. Yanımda Eren ve Kürşat var arkadaşlar. Beyler siz de hoş geldiniz. AK buldum abi.
Hoş bulduk abi.
Hoş bulduk abi.
Kim? Eren düşme. Neredesin Eren?
Abi ben cover'dayım. Kürşat gel.
Tamam geldik.
Enemies ahead.
Şu ne? Kardeşim öyle beklenir mi orada?
Beni vuranı var ya bir göreyim deleceğim onu deleceğim.
Eren sen isim ver, gerisini bana bırak. Şuraya bir bakalım abi. O birisi geldi buraya girdi.
Önümüzde Angel var abi.
Kim var? Angel.
Tamam abi. Önümüzde abi.
Burada. Biri buradaydı. Takım arkadaşlar da burada muhtemelen.
Abi kask var gel abi. Abi gel gel gel. Yakup abi.
Sen miydin? Eren bir dakika.
Abi bu adam yan binada pusuyor. Küçük odada.
Alırız kardeşim. <clears throat> O bende.
Yanlış duymadıysam buradaydı. Burada.
Tamamdır. Angel güle güle kardeşim.
Abi
Enemies ahead.
Abi önümüz var.
Al al sen al. Eren neredesin? Eren bir dakika.
Ya var ya geldi abi.
Tamamdır. Bomba var mı beyler?
Sesini duydum.
nerede abi?
Bende var abi.
Bende şey var, molotof var.
Molotof salladım.
Ay
Bomba geldi.
Helal be.
Tamam gitti, molotof öldü.
buradalar abi gel.
Tamamdır.
Önümüzde önümde abi.
Gördüm. Eren bitirme kardeşim.
Beni basacak. Basacak abi.
Helal.
Helal abi.
Herhalde bu bootcamp temiz derken birisi atladı. Bak böyle şu gördüm.
Marked a location.
Ah be. Birkaç tane yedi, Eren bitirdi.
Ay.
Artık bootcamp bizim.
Bitirmeyeydi neydi ama. Eline sağlık.
Burada kar 98 var Yakup abi. Almak ister misin?
Alırım Eren.
Alabilsen bari.
Şöyle alırım. Güzel.
Heh.
Bir tane de yerde olabilir abi. Aa aynen bir tane daha
Abi
Enemies ahead.
var.
diğeri de var orada.
Yemedi.
Koşuyor abi.
Oy. Tam ağacın arkaya giderken bunu da yemezsin yani.
Oy.
Arkadaşlar bootcamp artık bizim. Çatıya gidelim abi. Bir gazozumuzu içelim. Ne dersiniz? Ben hep bunu...
Olur abi.
Evet dansımızı da yapalım abi.
Ses var.
Ben de geliyorum bir dakika.
Böyle ses var.
Nerede abi?
Tamam, botmuş.
Ben de duydum.
Kaykay mı? Kaykay 2015 diye bot ismi mi olur?
Gelin abi gazoz içelim.
Şöyle bir
Ha gazoz gazoz Kürşat. Yakup abi beni çeksene.
bu hesabımda oyun yok ya.
Yok mu? <laughs>
Evet, bootcamp bizim sevincimizde burada sona ermiştir arkadaşlar. Red Zone gelip bizi patlatmadan biz buradan uzayalım.
İp gibi. İşaretler misin?
Önümüzde abi.
Enemies ahead.
Hemen düştü.
Enemies ahead.
Abi bayağı yedi.
Oynayalım abi, ona basalım.
Oynayalım.
Evin içinde abi.
Beyler oraya bir molotof attım.
Yandı o büyük ihtimalle ona.
Öldü abi büyük ihtimalle molotofu. Aynen öldü abi.
Kardeşim molotofa kurban ol gittin.
Yakup abinin Molotov'la 3. kilo oldu bu maç.
<laughs> Beyler ses var.
Aynen ha.
Gidelim.
Abi ateş var.
Abi bir tane keskin nişancı sıktı.
Gel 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 abi. Önümüzde abi.
Kardeşim kimse kimseyi öldürmesin. Birbirinizi yok etmeyin. Biz yok edeceğiz. Ses var beyler.
Evde abi galiba.
Arkada ses var.
Aşağıdaki evde.
Head.
Canı bir abi onun.
Şöyle yer misin? Elveda. Lobiye
Helal.
Ay.
selamlar kardeşim. Şu evlerden sesler geliyor beyler.
Aynen Kürşat sen de.
Bir tane biri var.
Geldim abi. Kürşat çabuk.
Yemedi. Araç geçiyor.
Nerede abi?
Bir tanesi yedi.
Nereden abi?
Araç şurada beyler.
Marked a location.
Gördüm.
Helal be.
İp gibi.
Kürşat eline sağlık.
Ulan bootcamp bizim dedik. Tamam, bootcamp oraya gitti. Alan dışı. Kardeşim bootcamp bizim falan değil. Sanhok bizim. Maç bizim. Oyun bizim yani.
Aynen öyle.
Bu arada Kürşat ve Eren'e teşekkür ediyorum. Eren'in de kendi kanalı var arkadaşlar, biliyorsunuz.
Biz teşekkür ederiz abi.
Eyvallah kardeşim. Bu maçtan sonra ben de Eren bana yardım etti tabii ki de. Bu işler karşılıklı olmaz. Biz zaten kardeş gibiyiz Eren'le. Ben de ona yardım amaçlı.
Eyvallah abi.
Beyler burada M4 var.
I got supplies.
Ben de Eren'e yardım amaçlı tabii ki de video çıkarmasına yardım edeceğim. Yardım amaçlı yardım edeceğim. Bu da değişik oldu ama. Neyse.
Abi genelde zaten videolarda birlikte olduğumuz oluyor.
Evet Eren. Özellikle yayınlarda zaten sürekli birlikteydik arkadaşlar. İzleyenler, gelenler bilir.
Aynen öyle. Ya bunlar yatıyor mu acaba abi sona kalan dörtlü ya.
Eren zaten var ya, bootcamp yılan yeri kardeşim. Yılan arıyorsan burada. Son 4 düşman kaldı arkadaşlar.
Sağ tarafa doğru gidelim ya.
Tamamdır. 4 düşmanın 4'ü de takım olursa bizim için daha iyi olur.
Kürşat'mış araba ya, korktum.
Evet. Kürşat arabaya sal sal, arabaya sal. Ses var, ses var, ses var, ses var.
Taksi lazımdır abi.
Marked a location.
Oo aynen.
Bitti mi kardeşim?
Abi temiz temiz, ben tutayım mı?
Ben tuttum Eren. Helal.
Allah.
<laughs> Çok komik ya.
Watch out!
Buraya geldim, taksi lazımdır dedim, adam sprey attı.
Über gibisin Kürşat. Dur abi.
Beyler son bir kişi.
Groza var ya Yakup abi.
3 kişiydi bunlar.
Efendim?
Groza var Yakup abi lootlarda. Alırsın.
Eren aldım da artık oyun bitti. Beyler son bir kişi kaldı.
Ne atmışlar ama.
İşte başlık çıktı.
Ona ben bir kar deneyeceğim, tamam mı? Bana bırakın abi.
Tamam abi.
Ben olsam şu an derim ki bu manyaklar ne yapıyor? Gideyim şunları bir öldüreyim.
Aynen ben de. Yakup abi.
Efendim.
Son vuruşu kar 98 vurursan var ya. Efsane olur.
Kardeşim amacım bu. Yapacağım. Bu kar vuruşu gelecek abi.
Adam vurdu. Allah!
Aa!
Öldüm öldüm.
Vurdu vurdu vurdu.
Hadi be.
Kürşat'a vurdu.
Ses var.
AVM'si var.
Enemies ahead!
Vurdu abi.
Yok, M24.
Yaklaşalım öyle karatalım Yakup abi gel.
Tamam. Tamam. Gördüm kardeşim. Bir tane yedi. Hadi güle güle kardeşim. Kafadan yedi ikinci mermi.
Aha.
İlk mermi kafadan yesen daha iyi olurdu. Çok güzel.
15 kill.
Eline sağlık abi.
Eline sağlık abi.
Sağ olun beyler. Sizin de elinize kolunuza sağlık. Tekrar teşekkürler. 19 kill'lik güzel bir maçtı arkadaşlar. Buradan ekibe tekrardan teşekkür ederim. Toplamda 16,5 dakika falan da oynamışız arkadaşlar. Gerçekten de eğlenceli maçtı bizim için. Umarım siz de beğenmişsinizdir. Videoyu beğendiyseniz like atmayı da unutmayın arkadaşlar. 1000 abone olduğumuzda Eren'in kendi kanalı Eren Yavaşçı ve benim kanalım şu anki bu kanal arkadaşlar 4 Royal Pass hediyemiz olacak 1000 abone olduğumuzda. 2 ben 2 de Eren verecek. Bu yüzden de kanala abone olmayı unutmayın arkadaşlar. Bir sonraki videolarda görüşmek üzere. Kendinize çok iyi bakın. Hoşçakalın.